Birinci bitirene UC.
Time. No mercy! Target down! Killing.
Ha, Trasit oradan geliyor. Tamam. Şimdi anladım.
Ha, ne oldu lan? Şey mi değişti? TDM mi değişti? Bu ne?
Rengi değil mi?
Ha. Rengi ve şey.
Kütüphane
Oğlum çok canlı gözüküyor lan.
nasıl lan?
Şşş. Normal oyunda böyle olsa var ya 10 numara olur ha.
Kütüphane mi gelmiş? Kütüphane oynarım lan.
Sadece gölgeler çok fazla ya. Bence o yüzden.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time!
Birinci burada birinci bitirene UC. 800 şey kaç UC oldu lan? Royal Pass'lik UC kanka. 660 UC hadi.
660 UC.
Birinci olan direkt UC.
Haha. Oğlum bunda bir şey varsa bak.
Target down!
Niye kaymıyor bu?
Nasıl düşmedi lan?
Oğlum görmezliği geçemedi. Kim birinci şu an? Amigo mu?
Aynen kanka, ben de şu an.
Reloading! Kill!
Lan lan mermi bitti. Oha.
Bir lan.
Lan ölsene, bu ne oğlum?
Expired!
Silah vurmuyor.
Dead!
Helal lan, iyi arkaladın ha 4 numara.
Cover me! The blue team is unstoppable!
Kaç kişi var lan?
Reloading!
Hepsine vurdum ya.
O yok artık. Gördün mü Murat?
No mercy! Target down! Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable!
Oğlum vuruyorum vuruyorum. Niye kimse hasar? Bunların koruması belli mi olmuyor ya?
Bilmiyorum ki.
The red team is unstoppable! Killing spree for the blue team!
Anlamadım ki ben bir şey.
10 asist nedir birader ya?
Bende de 8.
Expired! Nice shot!
Oh.
Amigo hala birinci misin lan sen?
The red team doesn't have a lot of time left.
Oha Amigo AVM AVM vuruyor.
Aynen kanka.
Adam UC'ye kaptı lan.
Adam <laughs> vurdu ya.
Expired!
Ya sikerim böyle işte ya. Ben de vurdum kar. Kar ben de vurdum.
Amigo'dan UC atabiliyor musun? Hı?
Yok ki bana atmadı bana hiç.
Denemedin mi bugün?
Reloading!
Amigo'ya bak, tabancayla yargı atıyor. Oha.
Cover me!
Ya niye hep ben?
Ha mermi dolduruyordum.
Oy 45 vurabildim.
Adamlar koordine olmaya başlıyor.
Hayırlı şükür lan.
Oy. Amigo'nun yanında koşmayın. <laughs> Amigo'nun yanında koşmayın kanka.
Full Amigo'ya asist oynadım ha.
Ha. Historo benden hasar alıyor değil mi?
Blue team victory.
Hadi lan sen de oradan ya.
Ga
Yatın oğlum aşağı.
asiste bak abi, gözünü seveyim.
Ben normalde uyuyacaktım arkadaşlar.
Bakayım.
Beleş UC'yi duyunca. <laughs>
Allah'ım.
Grevde de 660 UC vereceğim
İşte bende var
Ha?
de.
Amigo.
Grevde de 660 UC vereceğim de ölmesin.
Var ya full amigo bana çalışmış birader.
Yemin ediyorum var ya, beleşi duydum, oturduğum pozisyonu değiştirdim yemin ediyorum koltukta.
Crave Challenge'da ölmeden birinci olanla herkese 1080 UC kanka.
Ne?
Ölmezseniz bak. Hiç ölmezseniz 1080 UC.
Kütüphanede ha?
Hayır lan, Crave'de.
Kimse ölmeden mi yoksa ölmeden birinci olan mı?
Ya.
Çoban daha demin neyi sordum? Bir anlatır mısın? Daha demin ne anlatmak istedin bize? Bunu ne olur açıkla. Soru neydi?
Şair ne anlattı bize?
Kimse ölmeden mi yoksa ölürken ölmeyen mi UC'yi alıyor? Hangisi? Cihan bir açıklar mısın bize?
Lan şerefsiz.
Kanka şimdi birisi ölürken öbürü ölmezse, öbürü ölürken ki de öbürü ölmezse, öbürü ölürken ki komşusunun ha bak
Komşusu ölürken kendi ölmeyen bizden değildir bu arada birader.
<laughs>
ölenin ölüsünün ölüsünü veriyorum UC'yi. Anladın mı?
Öldüğü yerin
8 dakika var.
tapusu.
Öldüren adamı UC veriyor.
Ortalık iyice 56 oldu.
<laughs>
Zaten öyleydi.